Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir videoyla karşınızdayım. Bugün Adopt Me'de kendi uydurduğum bir film ile karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Çok uzatmak istemiyorum. Hadi o zaman hızlıca ya da hız kesmeden geçelim. Ey unicornum, bu tokayı beğendin mi? Ya bir şey söyleyeceğim Eda, hepsi harika. Ya üf, hepsini çok beğendim. Peki buna ne diyeceksin? Başka zaman yenilerini de alırız. Zaten çok paramız var. Şuna bak. Hepsi gibi bu da mükemmel oldu. Ya zaten unicorn sen çok güzelsin. Sana ne yakışmaz ki? Teşekkür ederim. Sen benden daha tatlısın ve daha güzelsin. Unicorn ya, seni çok seviyorum. Ben sanki seni sevmiyorum. Ben de seni çok seviyorum. Of ya. Çok iş yaptım. Öf, yeni söylediğim buzdolabı ne zaman gelecek acaba? Eskisi biraz kirlenmişti. Öf. Bugün biraz dışarı mı çıksak, ne yapsak? Of. Bugün biraz dışarı çıkayım en iyisi. Ama bugün yalnız gezmek istiyorum. Hep Melisa'yı da getiriyorum. En iyisi Melisa'ya söyleyeyim de bugün kendim çıkayım. Melisa. Melisa kızım. Efendim anne. Kızım ya ben bugün dışarı çıkacağım da. Ya of, siz yalnız kalabilir misiniz? <laughs> Evet, kesinlikle kalabiliriz anne. Hiç yaramazlık yapmayız biz unicorn'la. Yok yok. Melisa'dan her şey beklenir. Melisa, bakıcı tutacağım ben size bugün, en iyisi bakıcı, tamam mı? Bakıcınıza iyi bakın. Ne? Bakıcı mı? Kızım başka çare yok. Bakıcı tutacağım. Öf. Öf öf, tamam. Pekala kızım. Of. Oley ya oley. Bugün en azından yalnız başıma gezebileceğim. Hiç de gezdirmiyorlar ki. Şöyle. Telefonumu alayım. Doğru numaradayım değil mi? Evet, doğru numaradasınız. Siz en iyi bakıcısınız değil mi? Evet. Evet, kaç paraydı? 1400 1400.
1500. 1550. Ya 1400 mü? 1450 mi? 1400, 1500 mü? 1550 mi anlamadım. 1550. Tamam. Ucuzmuş. Ne ucuz geldi. Pekala. Yarın gelebilirsiniz değil mi? Yarın mı? Evet yarın. Tamam geliriz. Teşekkür ederim. Hadi iyi günler. Sağ olun size de. Oh yarın rahatım. Kızım yarın yarın merak etme. Zaten şu an geç oldu. Artık yatma vaktin geldi. Hadi yatağına kızım. Pijamalarını giy. Tamam mı kızım? Of. Tamam. Ben de pijamalarımı giyeyim de yatayım artık. Artık yatabilirim. Ay. Öf, galiba annemin çok uykusu gelmiş. Unicornum ya, yarın şey gelecek. Bakıcı gelecek. Hiç mutlu değilim. Ben de hiç mutlu değilim. Unicorn aklıma çok güzel bir şey geldi. O bakıcıyı bezdirelim. Ne dersin? Zaten her bakıcı gibi o da para için geliyordur. Haklısın, zaten iyi bir niyeti yoktur. Hadi artık pijamalarımızı giyelim de yarını bekleyelim. <laughs> Unicornum uyudu bile. Ben de uyuyayım. Sabah olur. Öf ya, annem kalktı mı acaba? Öf, bugün bakıcı gelecek. Bezdireceğim onu. <laughs> Unicornum uyan. Bugün bakıcı gelecekti. Kalktım. Şunu bezdiririz. <laughs> Neyse. <laughs> Annem kalktı mı diye bakayım. Şöyle elimi yüzümü de yıkayayım. Öf ya, her sabah kapıyı açarken işkence çekiyorum. Öf, ilde tabure alacağım. Dur. Gel. Bunu şu şekilde çevirelim. Oldu.
Bakıcının gelme sırası gelir. <laughs> Ding dong. Bu zil sesini biri düzeltsin. Her neyse. Bakıcı gelmiş olmalı. Hemen kapıyı açalım. Sağ olun, hoş buldum. Aa, kapıda beklemeyin, içeri gelin. Teşekkür ederim. İşimin ilk günü, çok heyecanlıyım. İlk günü değil de yeni yeni başlıyorum. Umarım iyi bakabilirim. Çocukları çok seviyorum. Çok korkuyorum ya. Kızlar hadi bakın, bakıcınız geldi. Onlar da çok heyecanlı. Aa, çok sevindim. Unicorn gelmiş olmalı. Saldırıya hazır ol. Ben zaten dünden hazırım. Annem gitsin, sataşmalar başlasın. Aynen öyle. <laughs> İyi günler. Size de. Hazırlandım. Çantamı da aldım. Ay çok mutluyum. Bir markete gideyim en iyisi. Gel. <laughs> Annem gitti. Öncelikle kızlar merhaba. Aa! Saklanalım ya, bu ne? Gıcık. Unicorn ne yapacağız ya? Nereye saklanacağız? Çok heyecanlılar galiba. Açtım, açtım. Unicorn kapıyı kapa. Unicorn kapıyı kapa. Anahtar yok mu ya? Masanın altına girelim. Anahtarı da kilitlemenin vakti yok. Tamam. Koş koş, giremiyorum. Ben girdim de sen giremiyorsun. Kapıyı kilitlemeye vaktimiz yok. Ne yapacağız? Buradan ses geliyor. Buradalar herhalde. Merhaba kızlar. Aa! Arkamızdan ne geliyorsun sessiz sessiz? Bir yanlış mı yaptım? Kusura bakmayın. Para göze bak. Bir de ne diye soruyor. Sanki bilmiyormuş gibi. Para gözsün sen. Evet para gözsün. Konuşan bir unicorn mu? Aa, unicorn diye bir şey bile yok ki. Aa! Ha, para göz. Hiçbir şey de bilmiyormuşsun. Bir şey bilip de gel bari. Para göz. Ne? Anlamadım. Ne dedin? Yani yaşın küçük olduğu için anlamadım yani. Herhalde yanlış bir şey dedin. Gıcık! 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 Ben sanki ne dediğimin farkında değilim. Para göz. Ne? Para göz. Ne? Zönk. <laughs> Edoş Zönk ne ya? Ay Edoş diyorum ya. <laughs> Kusura bakmayın. Ya Melisa ya çok komiksin. <laughs> O senin komikliğin. Koş. Git buradan. Hücum sana hücum. Hücum. Git. Git. Hoşt. Hoşt. Git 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 git. Defol. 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 Ya ben size ne yaptım ki? Neden hiçbiriniz anlamıyorsunuz? Niye olabiliriz? Bize velet demeye mi çalışıyorsun? Ha? Hı? Yok ne alaka ya? Of nasıl anlatacağım? Üf. Ne demişti? Ne demişti? Numaram buzdolabında. Evet evet. Numaram buzdolabında. Çok da geç oldu. Buzdolabı bile yok ki. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Nerede olabilir? Hah. Tamam arayayım hemen. Alo. Şey çocukların. Hı hı. Tamam. Bu kadar da fazla ama. Gidiyor bir de anneme söylüyor ya. <laughs> Ya ben bir şey yapmadım ki. Hep şu bakıcının yüzünden. Evet arkadaşlar, birinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde de bu bakıcı bölümü olacak. Ama üçüncü bölümde, dördüncü bölümde bu Melisa ve Unicorn böyle aslında çok iyi kişiler ama böyle biraz yaramazlar çünkü küçükler daha bilmiyorlar öyle çok. Ama yoksa onlar çok şirin, çok tatlı kardeşler diyelim. Kardeş gibiler çünkü onlar unicorn'uyla. Diğerki bölümlerde de daha güzelleri olacak. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Aşırı çok uğraştım vallahi billahi. Hepinize bay bay. Bu arada bir ara Esra'nın suratını göstereyim isterseniz.
Kimin suratı?
Senin.
Ben de kaçarım.
İstemiyor musun? Fotoğrafından gösteririm. Kaç like gelirse göstereyim Esra?
1000.
1000. 1000 like istiyor da ben 1000 like nasıl olsun bu video? Evet Esra sadece 1000 like de gösterelim diyor. 1000 like yapamayız. Yani bizim ailemiz o kadar gelişik değil ama belki gelişir. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Birinci bölümü beğendiyseniz like atmayı unutmayın. İkinci bölümü 10 like'da çekerim. Hepinize bay bay. 10 like bekliyorum lütfen. Görüşürüz. Çok uğraştım.